Merhaba arkadaşlar. Bugün size 2025'te Behavioral Sciences dergisinde yayımlanmış çok yeni ve önemli bir araştırmadan bahsedeceğim. Araştırmayı Kyra Bobinet, Jenny Burnett ve ekibi gerçekleştirdi ve kişisel gelişim alanına yepyeni bir bakış açısı getiriyor. Iterative Mindset, yani yinelemeci zihniyet. Peki bu ne demek? Araştırmacılar diyor ki kalıcı değişim 3 temel unsura dayanır. Sürekli uyarlama, düzenli pratik ve başarısızlığı yargılamadan öğrenme fırsatı olarak görebilme. Bunu 3 kelimeyle özetleyelim. Uyum sağla, uygula, nötr kal. Çalışmada iki büyük araştırma yapılmış. İlkinde ABD genelinde 871 kişiyle görüşülmüş ve bu zihniyetin 3 ayağı net bir şekilde ortaya çıkmış. 1. Iterate, uyum sağla. Stratejini sürekli gözden geçir, işe yaramıyorsa yenisini dene. 2. Practice, pratik yap. Davranışlarını tekrar ederek alışkanlığa dönüştür. 3. Assess, değerlendir. Başarısızlığı kişisel bir yenilgi değil, gelişim fırsatı olarak gör. İkinci çalışmada 345 kişi 3 hafta boyunca takip edilmiş, sonuçlar çarpıcı. Bu zihniyete sahip olanlar sadece kilo verme gibi somut hedeflerde daha başarılı olmuyor, aynı zamanda kendilerine daha çok güveniyor ve genel yaşam memnuniyetleri daha yüksek. Yani ben yapabilirim duygusunu güçlendiriyor. Bu neden önemli? Çünkü çoğumuz bir hedefe başlarken çok motiveyiz. Ama ilk aksilikte pes ediyoruz. Iterative Mindset bize şunu hatırlatıyor. Başarısızlık düşmek değil, tekrar kalkmayı öğrenmemektir. Düş, kalk, ayarla ve devam et. İşte sürdürülebilir gelişim böyle sağlanıyor. Eğer siz de kişisel gelişim yolculuğunuzda motivasyonunuzu korumakta zorlanıyorsanız bu yaklaşımı düşünün. Kendinize şu soruyu sorun. Bugün neyi küçük de olsa daha iyi yapabilirim? Nerede uyum sağlayabilirim? Makaleye dair bağlantıyı açıklama kısmına ekledim. Mutlaka inceleyin. Siz bu yaklaşımı nasıl buldunuz? Yorumlarda konuşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.